Bu hikaye seni sessizliğin ne kadar tehlikeli olabileceğini düşündürecek. Yıl bin sekiz yüz yetmiş altı, Fransa. yirmi beş yaşındaki Blanchemonnier bir anda ortadan kayboldu. Annesi ve kardeşi onun kaçtığını söyledi. Aile aristokrattı. Onlara göre Blanche aşağı sınıftan bir adama aşık olmuş ve utanç yaratmıştı. Herkes onun evden kaçtığını düşündü. Ama Blanche hiçbir yere gitmemişti. Aradan yirmi beş yıl geçti. Dosya kapanmıştı. Ta ki Paris Adalet Bakanlığı'na gelen anonim bir mektup her şeyi değiştirdi. Bir kadının yirmi beş yıldır kendi evinde kilitli tutulduğunu biliyor musunuz? Polis evi bastı. Çatı katındaki odayı açtıklarında gördüklerine inanamadılar. Blanche hala oradaydı. yirmi dokuz kilo kalmıştı. Vücudu çürükler içindeydi. Yıllardır pencere açılmayan, karanlık ve pis bir odada zincirliydi. Annesi onu sevgilisinden vazgeçmesi için cezalandırmış ve herkese kaçtı demişti. Komşular zaman zaman çatıdan gelen sesleri duyduklarını söyledi ama kimse bir şey yapmamıştı. Blanche kurtarıldı ama hayatı boyunca bir daha hiç konuşmadı ve annesi, o sadece birkaç gün hapis yattı. Sonra öldü. Peki Blanche yirmi beş yıl boyunca ne düşündü biliyor musun? Belki biri bir gün sesimi duyar. Ama hiç kimse duymadı. Sessizlik bazen en korkunç ceza olur.